Gerçek gündem bu. Şüphesiz bunu da konuşuyoruz ama bir yandan da gerçek gündem perdelenmeye çalışılıyor denilerek değerlendirilen son dönemde yaşananlar var. Ne gibi? İşte örneğin CHP milletvekili Ali Mahir Başarır'ın sözlerinin ardından bir baktık büyük bir fırtına kopuyor ve günlerdir bitmiyor da sevgili izleyiciler. Şimdi böyle bir şey demedim, bunu kastetmedim. Maksadım şuydu. Şunu demek istiyorum. Özür dilerim. E bu ifadeleri de kullandığı aynı program içerisinde katıldığı bir programda tank palet fabrikasının satıldığını ifade etmek isterken e, tank palet fabrikası da ordunun bir ÖFC'dir diye düşündüğü için ordunun satıldığı şeklinde bir ifade kullandı. Sonra da bunun yanlış bir ifade olduğunu söyledi ki mevcut programdaki moderatör de bu konuda bir düzeltme bekledi. Bu düzeltme geldi. Ama hem o kanala ceza var hem de günlerdir bu durumu konuşuyoruz. Böyle demek istemedim, böyle demedim denilmesine rağmen üzerine gidiliyor. Bu memlekette şu ifade özgürlüğü konusunda daha çok yol almamız gerekiyor galiba. Bu konuyu danışalım istiyoruz. Eski meclis başkan vekilidir aynı zamanda. Uluç Gürkan bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Efendim hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar Çok diliyorum. Çok teşekkür ee, sayın, sayın Akdemir. Sağ efendim. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Eksik olmayınız. Şimdi tam da bu konuyu konuşacakken, e, iktidarın ortağı olarak da ifade edilen Cumhur İttifakının ortağı olan MHP lideri Devlet Bahçeli'den bir açıklama geldi mesela. Diyor ki: Türk ordusuna mütakiben yapılan ağır hakaretler olduğunu ifade ediyor. HaberTürk yani söz konusu programın yapıldığı ekrana da diyor ki ne HaberTürk adına ne Turgay Ciner'den de ne bir başkasından sadra şifa nitelikli üzüntü mesajı paylaşılmamıştır diyor. Yapılacak programlara davet edilecek isimlerle ilgili daha titiz hareket edileceği sözü verilmemiştir diyor. Burada hep şunu konuşuyorduk. E, HaberTürk'e verilen bu ceza ile ilgili Mesele şu mu? Bu mahalleden kişiyi almayın. Muhalefetten şunu şunu almayının aslında bir nevi gözdağı mıdır bu diye konuşuyorduk. Sanki bunu da doğrular bir açıklaması. Ne dersiniz? Bu yaşananla ilgili ee, merak ediyorum. Kimiyle e, doğruluyor bu dediğiniz e, son derece açık ve net. Ama sadece o kadarla da değil. Hı. Benim gözleyebildiğim, görebildiğim kadarıyla. Bunun ötesinde rütük ee, hem kendi davranışlarıyla hem de e, Rütükle temsilcileri bulunan iktidar partisi e, ve e, işte e, Sayın Bahçeli'nin açıklamasını da verdiniz. Evet. İktidarın destekleyicileri tarafından e, bir sansür kurulu gibi e, çalıştırılmaya e, uğraşılıyor. Yani ona da bir anlamda e, bu doğrultuda bir görev e, talimatı veriliyor. Ee, son zamanlarda RÜTÜK'ün e, bizim e, benim aktif e, siyasette bulunduğum yıllarda yaptığımız e, yasa çerçevesinde öngördüğümüz görev e, tanımı e, fiilen e, aşılmış e, durumda. Hı hı. E, yani e, RÜTÜK e, hem görev tanımının ötesinde e, gerçek bir sansür kurulu artı ceza yetkisi olan bu yetkiyi en ağır biçiminde kullanan bir sansür gibi kurulu gibi çalışırken tümüyle medyanın tek sesli olmaz, farklılıkların iktidara yönelik eleştirilerin hiçbir biçimde yer almamasına yönelik bir baskı yaratmaya, o ortamı oluşturmaya çalışıyor. Ee, bahsettiğiniz e, Habertürk'teki program e, gerçekten nasıl hem iktidar partileri sözcüleri tarafından hem de e, rutünün e, cezayı veren e, çoğunluğu iktidar yanlısı çoğunluğu tarafından bu şekilde anlaşılabilir e, bunu e, kavramak çok açık ifade ettiğiniz mümkün değil e, yani program sırasında e, bir tepkide bulunmadı denilen moderatör aslında yanlış anlamaya yol açabilecek bir ifadenin düzeltilmesi için müdahalede bulunuyor bu da düzeltiliyor hayır kasıt Doğru. o değildir ama e, yani hem iktidar parti sözcüleri hem de bu cezayı verirken yaptığı e, değerlendirme ve açıklamayla Rütük e, hayır e, senin kastın bu demeye getiriyor. Yani bir kasıt biçiyorlar. Böyle bir tanımlama kişiye kendi kastının ötesinde kasıt suçu yüklemek yani ifade özgürlüğünü tanımamanın ifade özgürlüğünün sınırlarını daraltmanın ötesinde ifade özgürlüğünü gerçekten Yok etmekle eş anlamlıdır. Niyet okuması yapılıyor galiba. Net bunu söyleyebilir miyiz efendim? Bir de hemen rütün hayır, hani e, kapsamından bahsettiniz ya. İzin verirseniz niyet okuması da değil. Hı. Niyet yüklemesi yapılıyor. Anladım. Bunu niyet ettin. Yok, hayır. Illaki bunu hayır. niyet ettin diye. Öyle bir derdim yok. Niyetim yok. Benim pastım o değil. Hayır, hayır pastım öyle bu. Evet, evet. Şimdi yani böyle bir yaklaşım olamaz. Bu e, engizisyon mahkemelerinin yargılama Tarzı şeyidir, tarzıdır, anlayışıdır. Hemen şunu da sorabilir miyim? Rütük'ten, Rütük'ün aslında işte yetkisi, üslubu nedir ne değildir buna ilişkinde bugün bu konuyla ilgili yapılmış olan açıklamasında Rütük Başkanı Ebu Bekir Şahin'in yani kendilerine verilen tepkiye bir karşılık veriyor, bir cevap veriyor ama burada kullandığı ifadeler mesela yine bu tür bir niyet yüklemesi burada da yok mu? bağımsızlığımız ve egemenliğimizin güvencesi olan ordumuza uzatılan dil kesinlikle ifade özgürlüğünün bir parçası olamaz. Zaten böyle bir konuda ifade özgürlüğünden de bahsedilemez. Yayın kuruluşunun ekranlarına çıkan seçme isimlere sormak istediğim bir soruysa Türk ordusuna olmadık hakaret eden programı ve hakaret sahibini ne zaman kınayacaklarıdır? Keşke Rütük aleyhine yapılan bu planlı yayınlar kahraman askerlerimize hakaret edilirken de yapılabilseydi yani bu tam anlamıyla niyet yüklemesinin bir başka örneği değil midir? Rütüp Başkanı'nın böyle bir ifadeyle karşılık vermesi Son doğal mı? Son derece açık bir niyet yüklemesi. Ee, yani e, bunun karşısında mesela şunu söyleseniz ne diyeceğim? Ya sen kendi niyetini beyan ediyorsun. Olmayan bir noktada bunu ifade ediyorsan yani dile getiremedin, kendi niyetini beyan ediyorsun e, demek e, bu konuda suçlanan kişilerin e, gerçekten hakkıdır çünkü program çok açık e, yani e, hala dileyen izleyebilir. Hayır böyle bir kastım yoktur diyor e, program moderatörünün müdahalesi üzerine programda bulunan e, başka konuklar da e, başlangıçta itirazda bulunuyorlar e, ama e, CHP milletvekili e, ned? Açıklaması karşısında yani onlar e, tatmin oluyorlar. Evet, evet. Doğru. E, şimdi e, bu noktada gerçekten bu olayın e, kastı aşan bir e, olmayan kastın e, yüklemesi biçiminde yürütülen yayınlar, siyasi beyanlar, Verütün bu konuda bir cezalandırma yoluna gitmesi. Ee, yani medyaya e, bir ayar yapma medyayı tek sesli hale getirme e, yöneliminin çok ötesinde medyayı tümüyle e, bir e, sansir kurulu marifetiyle kontrol altına almak e, yaklaşımını ifade ediyor. Evet. Ee, ötesinde bakın e, bu olayın e, paralelinde gelişen başka bir şey daha var nedir efendim e, medyaya Rütük Başkanı bir genel kendi görev alanındaki görsel medyayı da aşan bir biçimde yazılı medyayı da kucaklayan bir biçimde bir habercilik ayarı vermeye çalıştı Sayıştay raporlarını esas alarak kamu kurumlarının yıpratılmasına dönük e, habercilik anlayışı terk edilsin diye bir e, yaklaşımda bulun. Ne Başka demek neresi bu? esas alınabilir ki efendim? Sayıştay raporu o, daha o, ne yani olabilir? Ben de bakın e, aktif siyasete girmeden önce 25 yıl gazetecilik evet, yaptım. Evet. E, yani gazetecilik nedir? Ne refer, referans alır habercilikte? E, elbette Sayıştay devletin anayasal bir yargı kurumu. Sayıştay raporları esas alınacaktır. Ee, diyor ki kesinleşmemiş Sayıştay raporları. Ne demek kesinleşmemiş Sayıştay raporu? Sayıştay raporu yayınlandığı anda kesinleşmiştir. Ee, o rapor doğrultusundaki işlem ayrı bir olay. Yani bu durumda e, bir savcılık iddianamesini bir mahkemede savcının iddianamesini haber yapamayacak mı medya? Tabii. İktidarın aleyhine ise. Bu anlayışta. Şunu da sormak ee, isterim o efendim iddianame size. iddianame kesinleşmemiş. Evet. Bir e, işte maliye müfettişinin, hesap uzmanının her neyse şimdi hepsi vergi müfettişi oldu ama evet. e, bir e, yolsuzlukla ilgili bir tespit raporunu kesinleşmemiştir diye haber yapamayacak mı? E, hem bu yaklaşımı getiriyor hem bu yaklaşımın medyada eleştirilmesi üzerine bu sefer yazılı medyayı. Yani beyefendi görsel medyayla oluşturduğu Abdülhamit sansür anlayışıyla yetinmemiş yazılı medyayla hedef alacak şekilde bir gazetemizi şikayet ediyor. Evet bir şey daha şimdi siz evet siyasetçi olduğunuzu bir kez daha anımsattınız ama gazeteciliğinizde anımsattınız. O yüzden yine devlet beyin açıklamasıyla başladık ya yeni yaptığı için özellikle söylüyorum. Bu programda kimi ne söylediği nasıl bir duruş gösterdiği bilinmektedir. Moderatör buradan gazeteciye moderatöre bir tepkisi var. Türk ordusuna satılmış diyen işbirlikçi CHP'liye beklenen itirazı yapamamış cılız ifadelerle durumu geçiştirmiştir, hatta çarpıcı bir ifade diyerek tartışmaya istikamet çizmiştir diyor. Yani son dönemde şunu da çok görüyoruz, elbette herkesin bir eleştiri hakkı vardır değil mi? Yani siyasetçi de eleştirilir, medyada eleştirilir ama burada sanki siyasetçinin gazeteciye gazetecilik öğretmek, moderatöre moderatörlük öğretmek, ne bileyim yani sunucuya sunuculuk öğretmek gibi bir hali oluşmaya başladı. Bu çok sıkıntılı bir şey değil midir? Katılır mısınız böyle bir teşhisi siz de yapar mısınız acaba? Ee, yaparım. Ee, yani sizi de <laughs> size de e, çok nazik ifade ettiniz. Bu sadece evet, evet. yönlendirme değil. Evet. Kalıp çizme. Bizim kalıbımızın dışına çıkamazsınız. Bu kalıba uymak zorundasınız. Aksi takdirde e, yani e, şey e, medya alanında işiniz yok demektir yani siz bunu çok ıı, zarif bir biçimde ifade ettiniz. Evet, evet. Bir sorum daha zamanımız azalırken devlet beyin tweetlerinden de bahsettik bir yandan onları da iletmiş olalım. Üzerine zaten konuştuk hem haber Türkiye yönelik hem aynı zamanda gazetecilik konusunda hem bir yandan da ne söylemek istediği ortada diye bunların birer niyet yüklemesi olduğunu da ifade ettik. Şimdi burada Rütü'nün verdiği cezadan da bahsederken şöyle bir mesele var. En yakın zamanda hatırladığımız CHP lideri Kılıçdaroğlu da gündeme getirdi bir başka iktidara yakın bir ekranda iktidara yakın iktidardan bir ismin çıkıp da Katar'la ilgili yapılan eleştirilere Katar bizi besliyor demesi mesela yani e, bu satılmış ifadesinin yaratabileceği infial kadar belki de daha da fazla çünkü orada niyet öyle bir şey değil ama burada Katar bizi besliyor ifadesi kullanılmış ve bununla ilgili hiçbir şey söylenmiyor koca bir milleti aynı zamanda tahkir etmek anlamına gelmez mi böyle bir ifade kullanmak Kemal Kılıçdaroğlu biz besleme miyiz bu ülke bu millet besleme midir ne demek istiyorsunuz demişti mesela. Hiç ses soluk yok. Buyursunlar. E, tümüyle dediğim gibi e, iktidar, iktidar yandaşlığıyla e, çizilen bir sınır. O sınır içinde her şey serbest. E, kişi hakları vesaire e, onlara saldırı her alanda serbest. Ama onun karşısında gerçekten gazetecilik ilkeleriyle e, sizin yaptığınız gibi e, gerçeğe dokunmak yasak. Bu bana e, Sayın Akdemir e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, bu e, Hitler döneminde Göbels medya e, çalışanları için bir e, sendika, devlete bağlı sendika e, sendikal düzen yarattı. E, bu sendikal düze, e, sendikal yapıya üyeyseniz ancak gazetecilik yapabiliyordunuz. Eee Şeyde e, İspanya'da General e, Franco e, bir tür e, medyayı baskı altına alabilmek için 3 yıllık bir e, okul yarattı. Ancak o okulda, iktidarın yönetimindeki okulda mezunsanız gazetecilik yapabiliyordunuz. Yani şimdi Rütük e, Göbels'in sendikası. Evet, e, Franco'nun ee, o işte gazetecilik okulunun e, misyonlarını maalesef yerine getirmeye çalışıyor. Eğer e, bütün siyaset anlayışı çoğunluğunun siyaset anlayışı içindeyseniz e, kişiyi bırakın vurguladığınız örnekte olduğu gibi evet. e, Türk ulusu, Türkiye'yi ülkesi ve ulusuyla. Seni başkası besliyor demek ifade özgürlüğü hem de alkışlanacak bir ifade özgürlüğü ama hayır benim kastım Türk Silahlı Kuvvetleri değil. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli bir parçası olan bir fabrikanın satılmasıdır diye net bir beyanda bulunmuş olan kişinin o fabrikanın satılmasına eleştirilmesi nedeniyle Hazır bu fırsat, bu konuyu gündemden çıkaralım, yaklaşımı. Peki, yani ortada şöyle bir gerçek var. bir Özgürsün diyorlar ama bizim çizdiğimiz daire içerisinde. O daireyi zorlayanlar da oluyor elbette ki. Evet, ama gazetecilik medya, dediğimiz dairenin dışında evet, olmak aynı zamanda. Medya rütük eliyle de adeta bütün sahiplik yapısını, Görünüşteki gerçek sahipleri dışında iktidara teslim etmiş bir vaziyette, e, Amerika'da bir e, iktidar e, medya patronunun çok ünlü bir sözü var. E, o patronun adı aklıma gelmedi diyor ki elbette benim yanında çalışan özgürlük özgürdür ama benim gibi düşündükleri süreç. Evet, evet benzer bir durum galiba bazen bazı ülkelerdeki evet, evet, iktidarlar içinde bu, geçerli. Bu sefer olarak. sadece bir medya yapısı olarak değil. Türk medyasının bütünü e, olarak onun için e, yani siz ne kadar özgürsünüz e, tartarak yayın e, yapmak Bedel zorunda. ödeyerek özgürlüğü bedel ödeyerek kazanıyoruz galiba Sayın Gürkan evet, çok teşekkür e, ediyoruz efendim çok sağ katıldığınız için. O konuda da rahmetli Bülent Ecevit'in e, son olarak e, vaktimizi Buyurun. zorlamayacaksam anlatayım. E, i̇şte e, bu 12 Eylül döneminde de, devamlı cezaevine giriyordu açıklamaları falan nedeniyle yani bunu niye yapıyorsunuz denildiğinde dışarıda tutsak olmaktansa içeride özgür olmayı tercih ettiğim için. Evet. Demiştim. Evet. Bir kez daha analım saygıyla. Nereden evet. nereye? Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olun. Sağ olun. E